Çok haklısınız Sayın Valim. Bence de bir polisin gorillerle kavgaya tutuşması çok saçma efendim. Merak etmeyin. Sorumlu arkadaşlar gerekli cezayı alacaklar. Sizi temin ederim bir daha böyle bir şey olmayacak Sayın Valim. Demeyi çok isterdim ama ne yazık ki size bu konuda bir söz veremeyeceğim efendim. Saygılar Sayın Valim. Saygılar efendim. Evladım, sen Tarzan mısın? Yahu senin ne işin var gorillerin arasında?
Vallahi benim bir suçum yok müdürüm. Bu şerefsizler kendileri arandılar.
Kendileri mi arandılar?
Biz sakin sakin oturuyorduk masamızda. Bunlar da durmadan yan yan bize bakıyorlar. Böyle abuk subuk şebek hareketleri yapıyorlardı. Engin göster müdürüme nasıl hareketler yapıyorlardı.
Yok başkomiserim, ben onlar gibi yapamam.
Göster dedi, beynini kırarım vallahi. Hadi göster. Hadi göster.
Ne oluyor? Bu ne şimdi yahu?
Yani tebrik ederim. Bize o anı yaşattın yani gerçekten.
Sayenizde başkomiserim.
Rıfkı, oğlum. Mülayim, bu şekilde dolaşma. Git hemen üstünü değiştir.
Baş üstüne abi.
Birkaç gün görünme ortalıkta. Kızın abileri buraya gelip seni sorabilirler.
Anladım abi, haklısın.
Siz de hazırlığınızı yapın. Bu gece kapatıyoruz tüneli.
Kapatıyoruz derken abi?
İçini taşla, toprakla doldurup üzerine beton dökeceğiz. Hastanenin zemin katına çıkan kapıya da duvar öreceğiz.
Ha, yani bir daha kullanmayacak mıyız tüneli?
Hayır, kullanmayacağız.
Hani işe ya da öteki eve giderken bizi gözetleyen polisleri nasıl ekeceğiz abi?
Hala anlamadınız mı abicim? Biz bu işleri bıraktık. Mülayimi kurtarma operasyonumuz çevirdiğimiz son numaraydı.
İşte böyle aynen terbiyesizce hareketlerle bizi taciz ediyorlardı müdürüm.
Ya evladım, robot onlar. Robot. İnsanlar bitti, şimdi de maymunlara mı sardın?
Robot mobot. Biz Adanalıyız müdürüm. Bizi hareket çeken hareketin Allah'ını görür. Yap bir daha hareketi göster Engin. Göster. Göster. Tamam Engin. Tamam. Sağ ol.
Allah'ım, sen beni bu delilerin arasında ne tür bir sınavdan geçiriyorsun? Yahu nerede bu ceza evrağı?
Müdürüm.
Heh.
Şu Engin'e bir saç kesme cezası verseniz. Ne güzel olur ya. Bak güneş direkt bunu kafasından benim gözüme yansıyor. Vallahi bir gün kör olacağım ben bunun yüzünden müdürüm.
Yok evlat. Bir tek sana ceza vereceğiz bugün.
Aşk olsun yani müdürüm. İki tane cibiliyetsiz maymun yüzünden beni cezalandıracak mısınız sahiden?
Mecburen evlat. Artık senin bu öfke problemine bir çözüm bulmamız gerekiyor çünkü.
Öfke problemi mi?
Hı hı.
Kim? Ben. Ben mi öfkeliyim? Ben öfke.